İşte İtalya Başbakanı Meloni ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesinden birkaç fotoğraf karesi de burada. Bir karemiz daha var. Evet. Burada görüyoruz İtalya Başbakanı Meloni. Acaba bu zirve İtalya'da nasıl konuşuldu? Hemen buna da bakalım. NTV Milano muhabiri Şeyda Kanepa'ya soralım. Şeyda, neler konuşuluyor İtalya'da?
Seda, iyi akşamlar. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni'nin İstanbul'a ziyareti İtalyan basınında son derece sürpriz bir hamle olarak nitelendi. Aynı zamanda son derece stratejik bir görüşme olarak nitelendi bugünkü zirve. Giorgia Meloni toplantının arkasından Başbakanlık resmi sitesinden bir açıklama yapıldı ve bu açıklamada üçlü görüşmenin aslında en önemli maddesinin Libya olduğu ve Libya'da düzensiz göçmenlerle ilgili gelişmelerin bu zirvede en önemli konu olduğu belirtildi. Bu görüşmede Giorgia Meloni, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte düzensiz göçmenler konusunda yapılan işbirliğinin, İtalya ile yapılan işbirliğini mükemmel olarak niteleyerek aynı işbirliğinden edinilen tecrübelerin Libya'daki düzensiz göçmenler konusunda uygulanabilecek bir fırsat olabileceğinde altını çizdi. Bundan sonra ne olacak? Bugünkü zirvede konuşulan konular teknik birimler tarafından incelenecek ve daha sonra bir liderler tekrar görüşerek teknik konuların irdelenmesini ve nasıl bir yol izleneceğini görüşecek. Bu İtalya'da yapılan açıklamaya göre ayrıca Giorgia Meloni Libya hükümetinin bütünlüğünün, bağımsızlığının ve istikrarının önemine değindi yapılan açıklamada. Peki bu yapılan resmi açıklama basın ne diyor? Basın da aynen bu açıklamayı alarak bu konuda kamuoyunu bilgilendirdi. Ancak yorumlar da var. Peki nasıl bu yorumlar? Haber bültenlerine, özellikle önemli televizyon kanallarının haber bültenlerine bağlanan yorumcular hemen hemen aynı cümleleri söylediler. Türkiye, İtalya için vazgeçilmez bir ortak. Özellikle şu anki jeopolitik konular düşünülünce ortak çıkarları olan iki ülke ve ilişkiler son derece güçlü bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bu arada İtalyan basını hükümet kaynaklarına dayandırdığı bir nitelemede bu İtalya'nın Türkiye'ye bakışını fondamentale, yani temel, aynı zamanda bu kelime vazgeçilmez olarak da nitelendirilebilir, değerlendirdi. O yüzden bugünkü zirve son derece stratejik olarak nitelendiriliyor İtalyan yorumcular tarafından. Seda.